Oh oh. Allah. E şimdi ben sana bul beni, bul beni oh demek isterdim ama bence sen artık Allah'ından bul.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle TikTok'ta kaydırmalı bulmaca efektinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bakın bu şekilde kaydırarak bulmaca tamamlanıyor. Bunun için arkadaşlar TikTok'un ana sayfasına geliyorsunuz ve arama kısmına kaydırmalı bulmaca yazıyorsunuz.
Oh oh.
Kaydırmalı bulmaca. Kaydırmalı bulmaca. Yazdıktan sonra arkadaşlar buradan videolara bakıyorsunuz. Mesela şu biraz önce bu videoyu açmıştım.
E şimdi ben sana bul beni, bul beni oh demek isterdim ama bence sen artık Allah'ından bul.
Burada bağlantıları görüntüle diyor. Herhangi bir e, videodan. Daha sonra kaydırmalı bulmaca şablonlar. Yani TikTok'un hazır şablonlarından bu.
Oh oh. Allah.
Yanında video kız şekli var arkadaşlar.
E şimdi ben sana bul beni.
Ona basıyorsunuz. Bastıktan sonra bakın kaydırmalı bulmacanın tanıtımı gösteriliyor burada. Örneklerde verildiği gibi arkadaşlar.
Can I sing to you?
Buradan fotoğraflar seçiyorsunuz. Uygun olanı, sizin istediğiniz şablonu.
Yeah.
Mesela burada kaydırmalı bulmaca, sonsuz aşk, çift pozlama, Ramazan halleri. Buradan hazır şablonlardan seçebilirsiniz. Hayırlı Ramazanlar. Ben buradan kaydırmalı bulmacayı bulmuştum. Seçiyorum. Fotoğraf seç diyoruz arkadaşlar. Bir tane fotoğraf seçeceğiz. Ben buradan kendi şablonla fotoğraflarımdan birini seçiyorum. Mesela şunu seçtim arkadaşlar. Sonra tamam diyorsunuz. Kaydırmalı bulmacanın ama farklı müzik seçmek isterseniz seslere geliyorsunuz ve buradan istediğiniz sesi seçebiliyorsunuz. Senden daha güzel mesela.
Kimseyi görmedim ben.
Evet. Bu şekilde seçtikten sonra sonraki diyorsunuz ve kaydırmalı bulmacalı e, TikTok videonuz hazır arkadaşlar.